Bugün Doritos'un değiş tokuş cipsini yiyoruz.
Haberleşiriz.
Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Söyleyeyim, ailenin gerçekten çok zor bir durumda.
Bu arada e, reklam değildir.
Anne kaçarken evde hem torun geleceği olan, e, alın teri ve emeği olan e, her şeyi alıp götürmüşler.
Bunu yiyoruz.
altı yüz T L'de bırakmış.
elli liram gitti buna. Hemen bir dakika ben açıp geleyim. Tekerle açmak. Böyle. Dur içini göstereyim. İşte bildiğin cips yani.
Dair bir e,
Kokusu şey gibi. Hmm, nasıl diyeyim? Bildiğin Ruffles'ın ketçap aroması kokuyor. Bakacağım. Bir tane alıyorum.
Bu olay üzerinden vermiş olduğunuz mesajlar da çok önemli. Sizin aile üyelerinizle ilişkiniz bir aile üyesi olarak kalmalı.
Ey!
Olan çocukların da korunması gerekiyor.
Bayat lan bu.
Bilinciyle yerine getirmeniz lazım.
Senesine bak bakayım.
Sevgili seyirciler, programı çok yakından takip edenler biliyor ki e, biz aylarca e, Fatih
Vallahi.
Son kullanım tarihi.
herkesin e, yüzünü, yüzünün hatlarını ezberledi. Bu pırıl pırıl e, delikanlıyı
Yo, sekizinci ayın yirmi sekizi.
programın
Ama güzel.
oğlumuzu ki ondan gelecek olan bekledik.
Kokusuna
Evet, bugün Fatih sona geldi.
altı veriyorum. Tadına sekiz veriyorum.
Önce ardından Adli Tıp
on dört puan.
Adli Tıp Kurumu'ndan beklenen o haber geldi.
Abone olup like atın.
Açıklayacak.